Kastamonu'ya özel etli ekmeğimiz. Eşkili pilavımız siyah bulgurundan. Mantım tamamen kendi yapımı. Tiridimiz susamsız simitten olan ilikli kemikten. Etli yaprak sarma. Yufkalarını kendim yapmış olduğum bandıma. 7 yaşımda annem hastalanınca ekmeksiz şey yapınca hamurlu ekmek yapmaya başladım. Sonra sonra geliştirdim kendimi. Hamurlu ekmek falan yaparken böyle sonra börek falan eskiden kuyruklu yağdan, hayvanın kuyruklu yağından çörek yaparlardı. Onu yaptım. Böyle alıştım. Sonra ben çok becerim olunca köylerde mevlüt olurdu, düğün olurdu. Onlara börek yapmaya giderdim. Küçüklükten gelen bir sanat. Hatta diyelim ki doğuştan gelen bir meslek bu. Hani orada burada çalışarak alışmadım yani bu mesleğe. Mesleğimi çok seviyorum.
Ben ablaya yardım edeyim.
Çocukluk hayalim 60 yaşımda gerçekleşti. Keşke daha önce, 43 yaşımda, 42 yaşımdaydım çalışmaya başladığımda. Keşke daha önce başlasaydım. Yaşlandık artık şimdi ama yine de yaşlanmış değilim. Kendimi 18 yaşımda hissediyorum. Hamur açmaya başladığımda sabaha kadar açsam açıyorum. Yorulmak yok. Yöreseli çok seviyorum. Başta baklavam olmak üzere su böreğim, tiridim, bandımam, çene çarpan, erişte, tatar, mantı saymakla bitmeyen, etli yaprağım, hepsini saymakla bitmeyen yöreselleri çıkarmaya çalışıyorum.
Pardon.
Bol kepçe. Eşim de bana çok büyük destek oldu bu arada. Çünkü kendim kendi başıma da yapamam.
Yöresel yemek yemek için buradayız. Kadın girişimcinin böyle bir yer açması ihtiyaçtı. Herkesi bekliyoruz.